Yalnızlıktan sıkıldınız mı? Sürekli gele oluyor. Bıktım artık, sevgilim olsun istiyorum. Tamam. Ama nasıl? Hadi oğlum. Gele. Bir, arkadaşından iste. Ya senin bir arkadaşın vardı mühendis Okan. Ne oldu ona?
Okan, Okan evlendi ya.
Hadi ya. Peki Münevver teyzenin oğlu şey Ahmet?
Ahmet, Ahmet askere gitti.
Berk.
Berk mi? Berk çok radikal kararlar aldı. Berk cinsiyet değiştirdi.
Çüş. İki, kursa yazıl. Bu şey salsa kursu değil mi bu? Ay ben yanlış kursa gelmişim. Erkek yok mu burada?
Yok.
Neyse gelmişken iki dans edelim kız. Şey aidatları olan erkek mi kız? Erkek var işte orada. Bakayım. Üç. Sosyalleş. Ben de sevdim ya Deadpool'u. Ne haber Hakan? Hakan... Ah Levent ne haber ya, ne yapıyorsun? Levent değil miydi adın? Tanışmıştık şeyden. Levent. O Levent değil miydi o? Dört. Hiç olmadı. Tinder'dan yürü. <gasps> Match. Ay match oldum. Mesaj. Ne haber? İyidir senden. Unmatch yaptı. Gördüğünüz gibi ben hala sevgili bulamadım ama bu maddeler geçerli maddeler. Siz deneyin. Bu benim başarısızlığım. Sonuçta burada ne yazıyorsa o. Hayırlısı. Lüfer. Santim kaç santimsin? Seni alabiliyor muyuz? Kaç santim? Lüfer.